Burç TV takipçileri şimdi de balık burçları için bir fal kapattım. Balık burçlarına bakalım neler bekliyor, istedikleri beklentileri neler, falınızda neler çıkmış. Ben şimdi balık burçları için bu falı yorumlamak istiyorum. Size de önce göstereyim bakalım sevgili balıkların hayatlarında neler var. Onları neler bekliyor? Çok güzel, aydınlık bir e, yol çıkmış. Hatta bu yol biriyle kesişiyor. İki insan bir yolculuğa çıkabilirsiniz sevgili balıklar. Balıklar hiç olmadıkları kadar şanslı bir dönemdeler. Hani istedikleri birçok şeyi elde edecekler. Psikolojik ve ekonomik anlamda güzel şeyler yaşayacaklar. E, evle ilgili özellikle hanenizle ilgili yenilikler, değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz ve bunları da ekonomik olarak şu anda yapma kuvvetini görebilirsiniz. Yaşayacaksınız da aynı zamanda. bir ev değişikliği, işte yeni bir ev alma ya da evinizin işte dekorasyonu değiştirmek, işte evinizin içinde yenilemek gibi de düşünebilirsiniz sevgili balıklar. Ama Dediğim gibi hiç olmadıkları kadar şanslı, huzurlu ve bereketli bir zaman dilimindeler. Yol var demiştim yine burada da yol çıkmış ama bu iki insanla bir kesişme. Yani iki insanla yapacağınız güzel bir yolculuk gözüküyor. Fincanınızda da yine çıkmış. Şanslı bir dönemdesiniz. Böyle birçok sorun ve sıkıntı yaşadığınız şeylerden kurtuluyorsunuz. Yakanızı böyle kötü şeyler bırakıyor peşinizi bırakıyor böyle hayal ettiğiniz istediğiniz birçok şeyi bir anda karşınızda bulabilirsiniz güçleneceksiniz ekonomik anlamda özellikle güzel yatırımlar yapacaksınız almak istediğiniz böyle taşınmaz olan bazı şeyler elde edebilirsiniz bu bir arazi olabilir bir yazlık olabilir bir ev olabilir araç olabilir Belki küçük bir işletme açmak istiyorsanız bunun için elinize güzel bir para geçecek birikiminiz böyle güzel olacak ekonomik anlamda güçlendiğiniz için. Belki de böyle bir hayaliniz olan işi kurabilirsiniz. Hani belki de bunu hobi olarak da yapabilirsiniz. Boş vakitlerinizde değerlendirebilirsiniz sevgili balıklar. Hep duygusalsınız. Yine duygusal davranıyorsunuz. Bazen böyle geçmişi düşünüyorsunuz. Kaybettiğiniz bir insan var. Onun hüznünü böyle içinizde yaşıyorsunuz. Düşündükçe de gözleriniz hep doluyor sevgili balıklar. Gerçekten çok hassas, çok naif, böyle düşünceli, hani kimselere zararı olmayan, sessiz, sakin, kendi kabuğunda yaşayan sevgili balıklar. Dediğim gibi hiç olmadıkları kadar huzurlu ve mutlu olacaklar. Çok güzel yansımalar var ve kendileri mutlu olduğu zaman da balıklar etrafındaki insanlara da mutluluk saçıyor, keyif veriyor. Konuşmaları, sohbetleri gerçekten dinleniyor. Oturulduğu zaman böyle keyif alınıyor sevgili balıklardan böyle sizin içinize karabasan gibi çökmüş bir sıkıntıyı atacaksınız içinizden. Sanki böyle diyorsunuz ki bana ben nasıl yaşamışım hani bu sıkıntıyla bu sorunla nasıl baş etmişim zamanla diye Böyle bazen hayıflanıyorsunuz ama dediğim gibi sizin böyle karabasan gibi çökmüş bir sıkıntıyı söküp atıyorsunuz içinizden. Hani belki de gölge gibi hani o, o şekilde çıkmış çünkü. Gölge gibi sizi takip eden işte böyle hiç e, size huzur vermeyen bir e, bir şey bu. Bir insan olabilir, bir olay olabilir, bir sorun olabilir. Her neyse dediğim gibi bunu içinizden söküp atıyorsunuz sevgili balıklar. E, çok duygusal oldukları için de ufak şeylerden etkilenebiliyorsunuz. İnsanlar size böyle e, Duygularınızla çok çabuk oynayabiliyorlar, çok çabuk sizi böyle etkide bırakabiliyorlar. Çünkü duygularınızla hep hareket ettiğiniz için, e, duygusal olduğunuz için hiç karşı tarafta ya da e, aklınıza böyle kötü e, şeyler düşünmüyorsunuz sevgili balıklar. Bu anlamda biraz dikkat edin yoksa bunun dışında dediğim gibi e, güzel, bereketli, şanslı böyle e, maddi olarak da yükseleceğiniz bir zaman dilimi ama sadece insanlara olan biraz güveninizi böyle e, hani bir adım atarken biraz düşünerek biraz e, böyle e, hissederek yaklaşın insanlara çok duygusal e, tarafınızı ort tarafınızı yansıtmayın çünkü insanlar dediğim gibi sizi hep e, bu zayıf noktanızdan e, zayıf noktanıza yaklaşarak vurmaya çalışıyorlar o yüzden biraz balıklar duygusal yönlerini pek insanlara karşı göstermeden böyle biraz mantıklı yaklaşarak hareket ederlerse üzülmezler üzülen taraf olmazlar en azından bakalım tabağınızda şimdi balıklar bakalım tabağınızda neler çıkmış evet hep üç kişi çıkıyor yani üç kişiye mi odaklandınız ya da üç kişi arasında bir teklif mi bir iş mi söz konusu bilmiyorum ama 3 kişiyle ilgili böyle kafa kafaya verilerek alınacak bir karar var sevgili takipçiler e, ve e, bu karar Aslında e, size de çok güzel yansımalar yaşatacak güzel bir e, yenilik olacak sizin için e, dediğim gibi şu anda gerçekten şans e, huzur nasip kısmet hep sizinle sevgili takipçiler ve e, sizi böyle e, böyle sanki en, en alt kattan alıp en yükseğe çıkaracak bir e, do zaman diliminde olduğunuzu göreceksiniz ee, ve bir niyet bir adak var yani bir işiniz olursa sanki bir şey de yapacağım diye böyle kendi içinizden geçirmişsiniz bu bir hayır işi olabilir ee, farklı bir şey olabilir ama bu istediğiniz şey olduktan sonra dediğim gibi bu adağınızı niyetinizi yapacaksınız gerçekleştireceksiniz elinize attığınız her şey dolu dolu alacaksınız kendinize hep, e, bir şeyler katacağınız olan bir zaman dilimi oluyor balıkların ve şunu da söylemek istiyorum bir konuda gel git yaşamışlar sonradan e, yapmama kararı almışlar ama iyi ki de öyle olmuş çünkü e, yapmadıkları aslında olmadıkları bir iş olmayan bir iş onlar için hayırlı olmuş yani e, belki şer diye düşündüğünüz ama hani her şerde bir hayır var deriz ya böyle bir deyim söyleriz hep sizin için de öyle olmuş gerçekten siz e, aklınız işte e, duygunuz e, vicdanınız böyle hep bir bütün e, ve ee, en zayıf noktanızda da e, duygularınız, e, duygusal yönünüz sevgili balıklar. E, o yüzden de e, tekrar dile getirmek istiyorum, duygularınızla çok hareket etmeyin. Yani e, duygularınızı karşı tarafın böyle e, zayıf noktası hissetmesinler size karşı. Çünkü bazı şeyleri gerçekten yok diyemiyorsunuz sevgili takipçiler. Ve e, şu an içinde bir bekleme süreciniz var. Bir şeyin olması olmasına böyle ramak kalmış. Eli kulağında sevgili balıklar. Bir işleri, bekledikleri bir haber olmak üzere. Gerçekten çok temiz, çok aydınlık bir fal çıkmış sevgili balıklar. Ve hani her güzel şeyi kendinize çekeceğiniz bir zaman ve kafanızdan bakın nasıl böyle kötü enerjilerin akıp gittiğini görüyorsunuz. Hani böyle sanki kendiniz ters düz oluyorsunuz ama hani böyle ondan sonra da bütün o kafanızdaki kötü düşünceler, kötü enerjiler, içinizdeki her şey böyle bir anda toz bulutu gibi ortadan uçup gidiyor, kayboluyor sevgili balıklar. Tekrar söylemek istiyorum, istediğiniz her işte başarılı olacaksınız, beklediğiniz her şey sizin istediğiniz gibi sonuçlanacak ve her işte de başarılı ve şanslı olacaksınız sevgili balıklar. Şu zamanı gerçekten iyi değerlendirin, isteyin sadece ve e, gerçeğe dönüştüğünü de izleyin ve e, hani gerçekten istediğiniz zaman da başarmanın ve e, başarmanın yarısı hani bekleyerek de bunu belki işte bekliyorsunuz bazı şeylere sabırsızlanıyorsunuz ama hani beklediğinizde de değ değen şeylerin olduğunu görecek sevgili balıklar en kısa zamanda. Yani kısaca özetlemek istiyorum. Beklediğiniz her şeye değecek. Çok da uzun bir süre yok. Sadece yakın bir zaman bütün güzel şeyleri aynı anda yaşayacaklar. Sadece kötü enerjilerden korkuyorsunuz. Böyle nazara çok inanıyor sevgili balıklar. Duyguları işte duygusal insan oldukları için. Çok bazen belki de bunları göz önüne koymazsınız. Çok ortada yaşamazsınız. Kötü enerjileri kötü gözlerini üzerinize çekmemiş olursunuz. Olur sevgili balıklar. Şans tekrar söylüyorum sizden yana balıklar çok sevinecek çok mutlu olacaklar istedikleri her şey bir bir gerçekleşecek sevgili balıkların beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum her zaman temennim sağlıklı huzurlu güzel günler sizin olsun sevgili takipçiler ayrıca de yapmış olduğunuz güzel yorumlar için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum ki varsınız hoşçakalın sevgiyle kalın.